Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde final ile parametrelerin değerinin değişmesini engellemeyi görecektik. Fakat biz zaten bunu çokça kullandık. Bu nedenle buna bir örnek vermek yerine final ile sınıfların kalıtımını engelleme göreceğiz. Şimdi burada bir kalıtım yapısı var gördüğünüz üzere. Ben şunu bir şu şekilde yapalım. Şuradakini de kapatalım. Burada gördüğünüz class'ları içerisine ben boşalttım. Şimdi gelip ben buraya public final class dersem herhangi bir hata almam. Fakat şuraya gelip nerede benim şuraya? Şuraya gelip public final class dersem burada bir hata alacağım. Hatanın adı remove final modifier. Burada bana demek istiyor ki ben eğer bu sınıfı extend etmek istiyorsam buradaki final ifadesini kaldırmalıyım. Aynı şekilde herhangi bir yerde eğer final override engelleme sınıfına override etmek, e, kalıtım almak istersem buradaki final'da kaldırmam gerekir. Biz bu şekilde sınıfların herhangi bir yerde kalıtım alınmasını engelleyebiliyoruz. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Örneğin biz bir sınıf yazdık. Projenin içerisindeyiz. iki yüz üç yüz kişi, belki daha fazla insan çalışıyor. Böyle bir kalabalığın içerisinde siz öyle bir sınıf yazdınız ki herhangi bir şekilde kalıtım yapılması doğru değil. Biz final ifadesini kullanarak, anahtar sözcüğünü kullanarak bunu engelleriz. Bu şekilde bir kullanımı mevcut. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.